Patlıcanları şimdi içine dediğim gibi böyle çok ovalayacaksınız, böyle yumuşatacaksınız yani. Sürekli ince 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 tuzunu da attım bir avuç. Tuzsuzsa tekrar yine bakıyorum ben çünkü tadına. Kararlamayı ben öyle tuz koymuyorum. Sonra bunları bu şekil ovduğu zaman yumuşuyor bunlar çünkü içine daha rahat koymanız için. Kimisi sabah bekletiyor bunu. Ben de e, başladığım işi sabah bekletmek istemiyorum. Kendi güç kuvvetimle bunları eze eze yumuşatmak istiyorum. Böyle bu şekil. İçinde dediğim gibi tuzu, sarımsak bir kase doğradım. İçinde biberler de acı, gerçekten acılı, harika olacak. Böyle karıştırıyoruz onu sürekli. Kendi şeyini alacak zaten. Bak mis gibi de şu an gerçekten koku yayıldı. Sirke, sarımsak, turşu kokusu. Bu tarifimi iyi dikkat edip alanlar gerçekten bu turşuyu asla yani vazgeçmeyeceksiniz. Bundan sürekli yapacaksınız. Dediğim gibi o küçük kırmızı biberlerin içine de bundan koyacağım. Sonra onların karnını yaracağım patlıcanların. İçine doldurup şişemin içine dolduracağım kavanozuma. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim size. Hmm, bu da püf noktalarından biridir. Yani turşuyu yaptım kenara atayım. Yapmayın. Turşunuzun suyu bir hafta sonra çekebilir. Ee, bir hafta sonra açın. Suyunu yine tuzlu su yapıp içine koyabilirsiniz. Tadına bakın, tuzuna bakın. Böyle bir kaşık kaşıkla. Ona göre tuzunu ayarlayın. Ne eksi ne fazla koyun. Eksi koyarsanız bozulur.
E, tuzunu tam ayarını yapın. Ondan sonra bir hafta sonra bunları kontrol ettiğiniz zaman kapatın. Bir daha açmayın. Yani yiyene kadar, olana kadar. Patlıcan da hemen olan bir turşu değil. Zaten onun suyunu sıcak su falan vermeyeceğim. Soğuk suyla koyacağım. E, patlıcan biraz geç olur yani bir ay falan bulur. Biber turşusu gibi değildir. Lahana gibi değildir.